Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve ön balkonuma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, bugünkü videomun konusu kalançolar arkadaşlar. Kalançoların böyle çiçek açması ve de demet demet olması için, çiçek açması için, bakın açmayan kalançolarınız var ise çiçek açması için hangi yöntemi kullanmalıyız ki böyle güzel güzel çiçekler açsın? Evet, bunlardan bahsedelim. İlk etapta kalançolarda en çok karşılaştığımız sorunlardan biri şöyle yaprak yumuşaması arkadaşlar. Yapraklarının böyle sapasağlam yani dipdiri olması için ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Kalançoyu ilk etapta hangi balkonunuz veyahut da evinizin neresi soğuk ise orada konumlandırın. Çünkü kalançoyu çok aşırı şekilde dikey güneşten kesinlikle ve de kesinlikle hoşlanmıyor. Kalançolar mümkün mertebe serin yeriniz neresi ise orada konumlandırmanızı tavsiye ederim size. Evet, kalançolar bakın çiçekleri bittikten sonra budama dönemine giriyor sevgili arkadaşlar. Bakın benim bu İzmir kalançom, şuradan şöyle göstereyim. Şöyle bakın, aslında bu dikey olarak büyüyor. Bunun yaprakları ben merdivende koymadım kenarlarına. Oy, biri de buraya inmiş. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim, kaldırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, altına kenarına saksı koydum ki buradan rahat bir şekilde dayansın, kırılmasın diye. Böyle şöyle gösteriyorum. Eğer sizlerin de evinizde böyle kalançonuz var ise kesinlikle ve de kesinlikle merdiven dayayın ki, İzmir kalançonuz var ise merdiven dayayın ki böyle aşağıya doğru çok aşırı şekilde sarkmasın. Kalançonun suyunu çok aşırı şekilde vermeyiniz. Eğer çok aşırı şekilde su verir iseniz kalançolar çok fazla suyu sevmiyor. Çok su verdiğimiz takdirde kök çürümesine sebep oluyor sevgili dostlar. Ona da dikkat ediniz. Toprağını ve de drenajını, yani saksının altındaki drenajı gayet şeyine kontrol edin. Saksısında hani şurasında, saksı dediğim saksının altındaki tabakta su birikintisi kalmasın. Kalır ise tabii ki o da <clears throat> özür dilerim, kök çürümesine neden oluyor. Evet, İzmir kalançosu ilk etapta açtığı zaman bakın şöyle yavru ağzı açıyor. Sonra pembeye dönüyor. Bakın bu kalanço o kadar güzel cins bir kalanço ki gerçekten herkeste çok fazla yok. Kimsede de görmüyorum. Çiçekleri de koca koca oluyor. İlk önce yavru ağzı oluyor. Şöyle sonra pembe oluyor. Sonra yavaş yavaş bakın size şuradan göstereyim. Böyle beyaza dönüyor rengi.
Boyu da böyle şuradan şöyle göstereyim. Bakın çiçekleri şöyle geriden göstereyim. Böyle aşağıya doğru ben şurada arkada merdiven dayadım. Hatta iki tane merdiven dayadım. Bu şekilde böyle uzuyor sevgili arkadaşlar. Ne kadar budarsanız budayın, yeni diktiğiniz zaman aynen böyle dikine aşağıya doğru sarkıttığım zaman da bakın böyle oluyor gördüğünüz gibi. Buna kesinlikle eğer evinizde var ise merdiven dayamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi kürlerine geçelim. Hangi kür? Geçenlerdeki videomda sizlere bahsetmiştim. Kalanşoların yaprakları sararıyorsa, bakın eğer kalanşonun yapraklarında yumuşamalar var ise, elinizi değdiğiniz zaman böyle patır patır dökülüyor ise, evet arkadaşlar o kadar güzel kür. Ben öncesinde yapıyordum zaten ama miktarını az koyuyordum. Benim iş yerindeki kalanşomun yaprakları yumuşadı. Dedim ölürsen öl, kalırsan kal. Denedim, gerçekten yaprakları o kadar güzel oldu ki, o kadar güzel böyle canlandı. Yemyeşil böyle taze dikilmiş gibi oldu. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim kürümüze. Evet arkadaşlar, bakın size bahsettiğim bomba kür sirke. Ben normalde 1 litre suyun içine sadece bir tatlı kaşığı koyuyordum. Ağzı evet açıkmış. Şimdi şöyle bakın, bu 1 litre suyun içine dolu dolu bir yemek kaşığı dolduruyorum. Bakın gördüğünüz gibi dolu dolu bir yemek kaşığı sirkeyi böyle karıştırdım. Hatta şöyle bir iki damla daha. Çünkü ben bunu iş yerinde yaptım. Gerçekten çok güzel performans aldım. O kadar güzel performans oldu ki bir hafta içinde kalanşom kendine geldi. Bunu şöyle bir de karıştırdım. İyice fermente olsun diye ağzını kapatıyorum. Evet, şimdi bunu kalanşolarımıza vermeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ön balkonuma çıkıyorum. Ön balkonumun çıkışı da bu şekilde. Bakın sevgili arkadaşlar, burada ilk etapta beni sardunyalar bekliyor. Ön balkonumdaki sardunyalar bunlar da. Bakın rengi ne kadar güzel değil mi? Kırmızı, koca koca böyle o kadar güzel açıyor ki şöyle geriden göstereyim. Gördüğünüz gibi evet, hemen yanında burada İzmir kalanşo var. Şuradan başlıyorum. Suyu nemli toprağa ve bakın nemli toprağa veriyoruz bunu. Şöyle bir çay bardağı gelecek şekilde bütün kalanşolarınıza bu sirkeli suyu gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Şimdi bana soracaksınız hangi sirke diye. Benim elimde üzüm sirkesi vardı. Ben üzüm sirkesini veriyorum. Sizlerin elinizde beyaz sirke varsa beyaz sirke verebilirsiniz. Üzüm sirkesi verebilirsiniz. Elma sirkesi verebilirsiniz. Hangi sirke var ise onu verin sevgili dostlar.
Kesinlikle ve de kesinlikle ben denedim. Çünkü denemeden kimseyle paylaşmam sevgili dostlar. Evet, şuradaki de bakın arkadaşlar, bunlar da benim bahçeme götürüp dikeceğim biber fidelerim. Böyle leğenin içine diktim. Bunu da burada çimlendiriyorum. Öyle söyleyeyim veyahut da büyümesini bekliyorum. Evet, buradan da hemen buradaki kalanşoma bu kürü ne kadar aralıklarla vermemiz gerekiyor? Ayda bir kez vermeniz kafi gelecektir. Ayda bir kez verin. Gerçekten hem yeniden çiçek açtırıyor hem de yaprakları pırıl pırıl oluyor. Ben denedim. Sizler de kesinlikle deneyin. Evet, bakın şurada da ölmek üzere bir tane olan kalanşom var idi. Buna da veriyorum. Bakın ölmek üzere olan kalanşomu bile yenileydi, canlandırdı. Bakın yapraklarını gördünüz mü arkadaşlar? Tazeliğine bakın. Yeniden bakın şu eski yaşlı olan dalı, bakın buradan bile taze sürgününün çıkmasına vesile oldu. Sizler de bu kürü kalanşolarınıza deneyin. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz. İnşallah bana dua edersiniz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bunlar da kaktüslerim. Şöyle yukarıya doğru göstereyim. Kaktüslerimin bir kısmı, yani bir partisi çiçek açtı. İkinci partisi tomurcuğuna yenileydi. Hazırlanıyor. Arkalı önlü daha halen tomurcukları var. Allah'ın izniyle inşallah sırasıyla açacaklar. Evet, bugün sizlerle kalanşonun bugün bomba kürü paylaştım sevgili arkadaşlar. Eğer kalanşolarınızda yapraklarında yumuşama var ise, böyle elinizi değdiğiniz zaman şöyle yaprakları pıtır pıtır dökülüyor ise, kalanşolarınız çiçek açmıyor ise bu kürü gönül rahatlığıyla kalanşolarınıza verebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda buluşmak ümidi ile şöyle balkonumdan şöyle görsel güzelliklerle sizlere veda ediyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hepiniz tek tek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.